Arkadaşlar, evet. Bugün ben durur ben şöyle kamera. Evet, bugün dışarıda bir serçe buldum az önce. Çıkayım dedim 5 dakika. Kapının önündeydim. Serçe buldum bahçemizde. Şimdi mama yaptım. Bunu besleyeceğim. Gel kız buraya. Kız mı erkek mi onu da bilmiyorum ki. Evet yani unla suyu karıştırdım. Onu yediriyorum. Az önce biraz yedirdim. Nasıl diyeyim, kendi haline geldi. Lan dur. Arkadaşım görmüş bir tane. Ne zamandan beri dışarıdaymış. Ben de aç olduğunu düşündüm. Bunu yapayım dedim. Lan dur dur. Üstüme hep şey oldum ama. Al ya. Aç ağzını bir. Açtırmıyor da ağzını. Ben bir elimi yıkayayım iyice bir. Çünkü elimi pasakla. Pasaklı kuş. Elim. Ne yapıyorum? Lan nereye gidiyorsun? O kendinsin. Sensin o. Bak şimdi. Akın. Akın ne ya arkadaş? La dursana. Deli bu kuş ya. Yemiyor, yemiyor. Korkuyor çünkü. Benden şu anda. <laughs> Ne oluyor? Gel oraya, oradan var. Ben yiyeceğim mi yemeyeceğim mi ya? Ben zorlamak <laughs> istemiyorum kendimi. Silkelenince ne anlıyorsun? Bir de ekmeği ıslatıp onu mu vermeyi denesem ki? Lan ne yapıyorsun? Düştü. Serçesi duydum.
Çok tatlı ya. Benim de evde muhabbet kuşum var. Miloş diyorum ben ona. Onu da getireyim istiyorsanız. Getir. Ama bu kaçar işte. Lan dur. Bir de bunu yakalamak için bayağı bir koşturdum. Hem o yorulmuştur hem de ben yoruldum. Gelsene kız. Ne yaptı? Ana. Peçete yok mu? <laughs> Niye düşüp düşüp durursun ki? Şöyle göstereyim bir. Evet bu. Bu. Ali bu. Bu. Evet şimdi. Durdurayım ben bir. Bunu iyice bir temizleyeyim öyle. Evet temizledim arkadaşlar. Neredesin kız? Ha. Tableti sıçtı. Şeye sıçramıştı. Kamerama. Tablet. Tabletten çıkıyor. Bunu buldum ya dışarıdan yani basmaya. Ne demek istersiniz serçe? Bulduk, bulduk, bulduk. Ne yapıyorum ya? Lan ne yapıyorsun? Ha? Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup ve like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.